Bu soruyu ben biraz size anlatayım ee, ama cevaplarında, yani bulacağınız cevap şıklarında hata olabilir ya da oraya gelmemiş de olabilirsiniz. En azından soruyla ilgili yorumlarımı söyleyeyim. Ee, cevap şıklarını da bir kenara bırakalım. Birkaç önemli yer var ama işlem kalabalığı da fazlasıyla var. Onları halledelim bir. Şimdi bir kere iki tane eğri var. Bunların türevleri verilmiş. E, iki noktasında x eksenine teğetler. O zaman gerçekten birinin yerel maksimumu, birinin yerel minimumu apsisi iki olacak. Bu birincisi. İkincisi, bu fonksiyonlar neydi? X eşittir dört noktasında mesela şurada ve şurada ikisi şöyle yapayım. Öyle bir yerken biraz şöyle. X eşittir dört apsisli noktada çizilen teğetler böyle paralelmiş. Yani ne diyor? F türev dört ile G türev dört birbirine eşit diyor. Bunu da böyle söylemiş olayım. Sonra lazım olacak o bilgi. Daha sonrasında birisinin bak mavi olanın yerel minimumu üç. O zaman ne olacak? Yerel minimumu üç olduğuna göre aslında o verdiği nokta lazım olsa buraya üç dersin. Sonra diğerinin de yerel maksı beş, yani as yerel minimumu beş pardon. Öbürünün de o zaman gördüğün gibi yerel minimum apsisi beş. Böyle yapalım. Sonrasında f üç eşittir beş. Diğerinde de g üç, bu g'ymiş. G üç eşittir beş ve f beş eşittir eksi on. Bu bilgiyi söylemiş olayım. Şimdi burada normalde bak birisinin baş katsayısını bilmiyorum, a desem. Şimdi türevini yazıyorum, bak dikkat et. A çarpı x eksi iki çarpı x eksi beş. Sonra diğerine şimdilik b diyeyim. X eksi iki çarpı x eksi üç. Şimdi git x yerine dört yaz. X yerine dört yazınca bak bu ne oldu? Eksi a. Bu ne oldu? B. Demek ki a neymiş? B'nin eksilisiymiş. O yüzden birine a dersin, öbürüne de eksi a dersin. Yazalım o zaman. F türev x a olsun. G türev x de eksi a olsun. Böyle bir görüntü. O dört noktasındaki teğetlerin eğiminin eşit olması bu katkıyı sağladı bize. Sonra buradaki alan mevzusuna gelelim şimdi. Bu da teğet, e, şey, bu da türev grafiği, bu da türev grafiği. Türevleri bunların nerede eşitti? dört noktasında. İşte o yüzden kesim noktaları burası. İkisinin de dört noktasında türevi aynı değil mi? Böyle bir y değeri. E zaten bu türev grafiği olduğuna göre y değeri aynı olacak. İşte kesim noktalarının bize dört olduğunu söylüyor. Bundan sonra da şunu diyeceksin. Buradaki siyah alan integral üçten dörde a çarpı x eksi iki çarpı x eksi beş dx.
Onu düzelteyim bir pardon. X eksi üç. E, bir de bu eksiydi böyle. Sonra öbürüne geleceksin. Onu da kırmızıyla göstereyim. Burası. O da bak dörtten beşe a x eksi iki çarpı x eksi beş. Neye eşitmiş? Soruda vermişti bilgiyi üç. Burada tabi zahmetli işlemler çıkıyor. Dediğim gibi soruda zaten orasının problemi olduğu için hani şu e, sadece integralini alıyoruz. Burada ekstra bir durum yok. Şu integralde de a bir geliyor, tamam mı? Yani bu kadar işlem kalabalığında şu alanı vermesi sayesinde a'nın bir olduğunu görüyoruz. Sonrasında artık burada şunu söyleyebiliriz. E, bu üçüncü dereceden bir fonksiyon ya. E, a bir olduğuna göre normalde türevi şuraya bir de buraya da eksi de. Şimdi normalde f türev x'in x kare ile başlaması için f'in ne olması lazım? X küp bölü üç değil mi? Yani baş katsayısının bir bölü üç olması lazım ki türevini aldığında üç x kare ile bir bölü üç birbirini götürsün, x kare ile başlasın. Sonra bir bölü üç x eksi ikinin karesi çarpı şurada bilmediğin bir k kökü x bir bölü üç baş katsayısı eksiydi. X eksi k eşittir gx. Diğeri de bir bölü üç sonra x eksi ikinin karesi. Onun kökü de burada bir l. X eksi l eşittir fx. Burada ekstra artık özel bir şey yok. Zaten g üçün beş olduğunu biliyorum. Eksi bir bölü üç. üç eksi ikiden bir. bir eksi dörtten e, şey bir diyorum. üç ne koyduk yerine? üç koyduk değil mi? Şurası da üç eksi k eşittir beş diyeceğiz. Sonra buradan k'yı bulacağız bak. Daha sonrasında diğerinde de bir bölü üç x yerine ne yazacağım? Onun maksimumu neydi? beş apsisi. beş eksi iki, üçün karesi dokuz çarpı beş eksi l eşittir eksi on. Buradan da l'yi bulacağız. İşte bak k ve l'yi bulduktan sonra sadece yapacağımız şey ne? Burada x yerine dört yazmak. Burada da x yerine dört yazmak. Böylece f dört eksi g dördü bulduk. Sadece sanki bu cevap anahtarında verilen bu şıklar gelmiyor. E, soruyu anlatmış oldum ki neyi, nerede, ne yapacağını bil. E, işlemlere ve sayılara takılmadan sorunun benden ne istediğini gör istedim. bire altı ve üçe on noktalarından geçen A B doğru parçası. Hemen şunu söyleyeceğiz. Bir doğruyu ötelediğin zaman simetrisini alsan üzerindeki bütün noktaların simetrisini ve ötelemesini yapmış oluyorsun. O yüzden bire altı ve üçe ondan geçen doğruyu iki birim sağa ötelersen aslında üçe altı olur. Yine üç birim aşağı ötelersen üçe üç olur. Ve yine A B noktasını da iki birim sağa ötelersen beş, üç birim sağa aşağı ötelersen yedi. İşte olay budur.
Bu doğru grafiği artık doğru parçası A B'den böyle bir A üssü B üssüne geldi. Her noktası aynı birim ötelenir, asla değişmez. Sonra gidip burada ikinci durumda e, neymiş? X eksenine göre simetri almak. X eksenine göre simetri almak demek, bak bir noktayı Y, X eksenine göre simetrini aldığınız zaman Y işaret değiştirir. bire eksi altı olur ve üçe eksi on olur. Doğal olarak bir de bunu bir birim sağa dört birim yukarı demiş daha sonrasında. iki ve dört birim yukarı öteleyince ne oldu? Eksi iki oldu. Sonra yine geliyoruz öbürüne. Apsis normal değişmiyor, ordinat değişiyor. Bir birim sağa aldım dört. dört birim yukarı çıkardım eksi altı. Artık böyle bir görüntü. Şimdi üçe üç ve beşe yedi. A üssü B üssü doğru parçası bu. Diğerine geldiğim zaman ikiye eksi iki ve dörde eksi altı. Bak o da böyle. Şimdi ne demiş bize? İki doğru parçasının ortak apsisli. Ortak apsisli neymiş o da? Ee, evet bakalım. O da tabii ki nedir? Bu üç beş aralığında apsisleri. Öbürü iki dört aralığında. Yani üç dört aralığı. O zaman ikisinin de şöyle x eşittir üç ve x eşittir dört aralığında aralarında kalan bölge. Olay budur. O zaman ne yapacağız? Buna f diyelim, buna g diyelim, tamam mı? E, üçten dörde f eksi g dx'i bulacağız. Yapıyorum. Birincisi o zaman doğru denklemi nasıl bulunur? Tabii ki iki noktası bilinen doğrunun eğimi y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Buradan doğrunun eğimi ne gelmiş oldu? iki geldi değil mi? dört bölü iki. Y eşittir iki x. Sonra üçe üç verdiğim zaman üçten geçmesi için o zaman ne oldu? Bak denklemi iki x eksi üç oldu. E, buna f demiştim. Fx olsun. Sonra geliyorum diğerine. Diğerinde de doğrunun eğimi eksi altı eksi iki eksi dört dört eksi iki iki. Bu da o zaman ne oldu? Eksi iki oldu. Gx eşittir eksi iki x artı ne? Nereden geçiyor? iki eksi ikiden. iki verdiğimde o zaman ne olacak bu da? Artı iki oldu. Artık bunları birbirinden çıkarıyoruz. dört x eksi beş. Ee, integral üçten dörde dx. Farklarını aldım. iki x'ten eksi eksi iki x, eksi üçte eksi iki. Böylece bu oldu. İntegrali de o zaman iki x. Ha gerçi burada dur diyor. Bunun integralini al cevabını bul dememiş. Böylece E şıkkını bulduk. Soruda bir çift fonksiyon olduğuna dikkat etmek lazım fonksiyonun. Bak çift fonksiyon. Dolayısıyla şunu hatırlayacağız. Eksi a'dan sıfıra ve sıfırdan a'ya integraller eşittir. Eksi a'dan a'ya integral, sıfırdan a'ya integralinin iki katıydı çift fonksiyonlarda. Şimdi o zaman şu ikisinde de aynı bilinmeyen olduğu için bakalım. iki x'e u de, iki dx eşittir du. Böylece x yerine a bölü iki yazarsan a, sonra yazdık sıfır. E, dx eşittir du bölü iki. Buradan da bak böyle bir görüntü oldu. Bundan sonra bakalım fu du bir bölü iki. Ne yapacağız görelim. Hemen u'yu geri x yapabiliriz. Bunu da böyle dx. Neye eşitmiş bu? A eksi on. O zaman her iki tarafı iki ile çarparsam ne olur? iki a eksi yirmi. Bu arada sıfırdan eksi a'ya onu da bir düzeltelim. Şimdi sınırları bir önce yer değiştir. Eksi a'dan sıfıra. Fx dx yap. Sınırları yer değiştirirsen integral işaret değiştirir. Böyle oldu. Bir de neye dikkat edeceğiz? Daha demin söylediğim gibi eksi a'dan sıfır ve sıfırdan a'ya integraller birbirinin aynısıdır. Bu yüzden bunlar eşit. iki a eksi yirmi eşittir a eksi beşten. A ne oldu? on beş oldu. Olayımız bu. Şimdi a on beş olunca artık yerine yazarsak bir tanesinde otuz eksi yirmiden demek ki integral sıfırdan a, x yerine on beş yazdım, otuz eksi yirmiden on oldu. Olay budur. Böyle bir e, integralin on olduğunu gördük. Gelelim şimdi B'ye. B'de de neye dikkat edeceksin? Orada da aslında x bölü ikiye u dediğin zaman böylece dx bölü iki eşittir du, dx eşittir iki du oldu. X yerine de gidip eksi iki a yazarsan eksi a, sonra a, f, u, du'nun iki katı başa attım. Bu bak b'ye eşit. Şimdi artık burada neyi göreceksin? Şunları bir x yapabilirsin. iki eksi a'dan a'ya neydi integralimiz? Sıfırdan a'ya fx dx'in iki katıydı. Bir de önünde iki var, aman unutma, dört oldu. Bunun zaten demin biz ne olduğunu gördük? on olduğunu gördük. dört çarpı ondan kırk geldi B. B ile A'nın toplamı da on beş artı kırktan elli beş oldu. B şıkkı.